Herkese merhabalar. Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay, çok hızlı ilerleyen çıtı pıtı güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalım için desteklerinizi bekliyorum. Şöyle iplerimden bahsedeyim. İpim Lady Yarn'ın Baby Honey Anti-Pilling özellikli bebe ipi. yüz gram iki yüz yirmi metre uzunluğunda. Renk numarası da şurası arkadaşlar, almak isteyenler için. İpim orta kalınlıkta bir bebe ipi, şiş numaram ise üç buçuk numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına beraberce geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı iki ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime on sekiz tane ilmeğimi attım. Ben lastik uygulamayacağım. Örgümün ön yüzüne geçebilmek için bir sıra bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Sizler dilediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra benimle beraber örgünüzün ön yüzünden modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonraki sırasına gelen bütün ilmekleri ters örüyorum arkadaşlar. Burası örgümün arka yüzü. Ön yüzüne geçebilmek için bir sıra bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim, modelimin ilk sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi sırasına gelen iki düz ilmeğimin ikisini birlikte sola doğru kesiyorum. Tek ilmeğe indirdim. Bir tane şişime ipimi doladım. Yani bir kestim, bir arttırma yapmış oldum. Tekrar sırasına gelen iki ilmeğin ikisini birlikte kesiyorum. Bir doladım, bir kesiyorum. Bir tane doladım, sırasına gelen iki düz ilmeğin ikisini birlikte düz örerek bir ilmeğe düşürdüm. Birinci sırada ön yüzde yaptığımız işlem bu şekilde. Bir doladım, iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Bir doladım, iki ilmeğin ikisini birlikte ördüm. Tekrar bir tane doladım, sırasına gelen iki ilmeğin ikisini birlikte ördüm. Şimdi örgüme başlarken arttırma yapmadan direkt kesme işlemiyle başladığım için örgümün sonunda Kesme işleminden, yani kenar ilmeğimden önce bir tane arttırma yapıyorum ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Dikkat etmemiz gereken püf nokta burası arkadaşlar. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Örgümün arka yüzünde yapmış olduğum işlem bu şekilde. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmekleri ters ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir önceki sırada direkt iki ilmeği keserek başlamıştık. Şimdi burada ise önce bir tane doluyoruz. Daha sonra sırasına gelen iki düz ilmeğin ikisini bir keserek bir ilmeğe indirdim. Tekrar bir doladım. İki ilmeği birlikte örerek kestim. Bir doladım, bir kestim. Bir doladım, bir kestim. Tekrar sıra sonuna geldim. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Başta dolayarak başladığımız için bu sefer, e, örgümün sonunda dolama işlemi, yani arttırma işlemi yapmıyoruz ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün dördüncü sıra son sıra arka yüzündeyim. Yine burada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz sıra sonuna kadar. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Bir sıra modelimizi kurmuş olduk. Şimdi bir sıra daha beraber kuralım. İlk sırada yaptığım gibi kenar ilmeğimden sonra direkt iki ilmeğin ikisini bir örerek başlıyorum. İlk sırada bu şekilde. Daha sonra bir doladım. Daha sonra sırasına gelen iki ilmeği bir ördüm, bir doladım. Yani bir kesip bir arttırma yapmış oluyorum. Bir kestim, bir doladım.
Sıra sonuna gelince başta direkt keserek başladığım için sıra sonunda bir tane dolama yapıyoruz ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi ikinci modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Yine burada ilmeklerimin hepsini ters örüyorum sıra sonuna kadar. İkinci modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir önceki sırada direkt keserek başlamıştık. Şimdi üçüncü sırada ise önce doluyorum. Daha sonra iki ilmeğin ikisini birlikte örerek kesiyorum. Bir doladım, bir kesiyorum. Bir doladım, bir kestim. Bir doladım, iki ilmeğin ikisini birlikte kestim. Başta dolayarak, arttırma yaparak başladığım için örgümün sonunda dolama yapmıyoruz arkadaşlar. Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şöyle modelim de ortaya çıkmaya başladı. Örgümün dördüncü sıra son sıra arka yüzündeyim. Yine kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle iki sıra modelimizi beraber kurmuş olduk. Modelim hem ajurlu, yazlık örgülerinize yakışacak bir model hem de yapımı aşırı kolay arkadaşlar. Şöyle ben bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum parçayı sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde. Çok güzel, delikli, ajurlu, yazlık örgülerinize yakışacak. Ee, yeni örgüye başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği çok güzel bir model. Burası da örgümün arka yüzü. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu modelle neler örülebilir? Yazlık hırkalarınızda, bluzlarınızda, çanta yapımlarınızda, şal, e, yakadan başlama bir bebek yeleğinin alt kısmında şöyle duracaktır. üç parça bir bebek yeleğine, yani birçok örgü alanında kullanabileceğiniz, yapımı gayet kolay, toparlanmayan, hatta lastik bile istemeyen çok güzel bir model arkadaşlar.
Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.